Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Türkçe ders kitabı Küçük Prens metninin etkinliklerini birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız başlıyoruz. Düşünelim tartışalım bölümü var arkadaşlar. Kibir nedir? Kibir kendini herkesten yüksekte görmektir. İkinci sorumuz. Etrafımızdaki kibirli insanlar var mı? Evet, etrafımda kibirli insanlar var. Kendini yargılamak sözünden ne anlıyorsunuz? Kendi kötü yanlarını görmek için yapılan kendini sorgulama işidir diyoruz arkadaşlar. Evet, metni tartışarak okuma tekniğine uygun olarak okuyunuz. Bu amaçla metnin içinden farklı yazılmış olan bölümlerde duraklayarak düşüncelerinizi paylaşınız demiş arkadaşlar. Bunu o okumayı sınıfta gerçekleştirebilirsiniz. Biz örnek okumayı yaptık arkadaşlar metnimizle ilgili. Siz de mutlaka metni okuyun. Soruları ondan sonra, etkinlikleri ondan sonra yapmaya çalışın arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka metnimizi okuyoruz. Evet, birinci etkinliğimizle başladık. Metinde anlamını bilmediğiniz kelimelerin anlamlarını sözlükten bularak yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle kelime ve anlamlarını hemen bakalım. bir. Şaheser. Şaheser arkadaşlar kendi türünde mükemmel olan üstün ve kalıcı nitelikte eser, başyapıt, başeser şeklinde anlamını açıkladık. Asteroid, güneşin etrafında dolanan küçük ve taş benzeri gök cisimleridir. Haşmet, görkem olarak ifade ediyoruz kelime anlamı. Vahşi, yabani olacaktır. Devam edelim arkadaşlar ikinci etkinliğimizle. Metnin olay örgüsünden hareketle aşağıdaki şemayı tamamlayınız demiş. Başlangıçtan başladık. Ok işaretlerini takip ediyoruz arkadaşlar. Pilot olan yazarın uçağı Sahra çölünde kaza yapar. Pilot uyur ve sessizce yanına biri yaklaşır. Evet, buradan devam ediyoruz. Ondan bir koyun resmi çizmesini ister. Çocuk sadece kralın olduğu bir gezegene gider. Devam edelim. Çocuk yedi gezen, gezegen gezer ve en son dünyaya gelir. Dünyada bir tilkiyi ercivle, evcilleştirir şeklinde metnin olay örgüsüne göre şemayı tamamladık arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü etkinliğimiz var arkadaşlar. Burada arkadaşlar soruların cevaplarını e, kitabımızın etrafında yazacak alan olmadığı için bu şekilde numaralarına göre e, cevapladık. Cevaplarken, cevapları kontrol ederken kendi cevaplarınızla buradaki cevap numaralarını kontrol etmeyi unutmayın. bir. Metin, metnin kahramanları kimlerdir? Evet, metnin kahramanları arkadaşlar şöyle birinci cevabı Küçük Prens, Tilki, Pilot ve Kral'dır. iki. Metnin anlatıcısı kimdir ve kendini ne zamana dek yalnız hissetmiştir? İkinci sorumuzun cevabı burada arkadaşlar. Metnin anlatıcısı yazarın kendisidir. Kendisini çizdiği resmi bu zamana kadar kimse anlamadığı için yalnız hissetmiştir. Üçüncü sorumuz, metinde anlatılanlar ne zaman gerçekleşmiştir? Evet, ne zaman gerçekleşmiş? Üçüncü sorumuzun cevabı da burada arkadaşlar. Metinde anlatılanlar bilinmeyen bir zamanda hayali bir şekilde gerçekleşmiştir.
Dördüncü sorumuz, yaptığınız resimler beğenilmeseydi resim yapmaktan vazgeçer miydiniz? Açıklayınız demiş arkadaşlar. Hemen dördüncü sorumuzun cevabı burada. Yaptığım resimler beğenilmeseydi resim yapmaktan vazgeçmezdim. Çünkü resim benim için bir hobi ve hobilerimi başkaları beğensin diye yapmıyorum şeklinde bir cevap yazdık arkadaşlar. beş. Küçük Prens nasıl biridir? Evet, cevabımız hemen burada, okuyalım. Küçük Prens akıllı, zeki, meraklı ve kendisini yargılamayı öğrenmiş birisidir. Altıncı sorumuz, Küçük Prens yaşadığı gezegeni neden terk etmiştir? Hemen cevabımıza bakalım arkadaşlar. Cevabımız şurada. Yaşadığı gezegende bir çiçek varmış ve bu çiçek kendisine sürekli emirler verirmiş. Emirlerinden kurtulmak için terk etmiştir. Yedinci sorumuz, kral nasıl biridir? Küçük Prens'in yerinde olsaydınız krala nasıl bir tepki verirdiniz? Evet, yedinci sorumuzun cevabı burada arkadaşlar. Kral kibirli biridir. Herkese emir verebileceğini düşünen, kendisini herkesten yüksekte gören birisidir. Sekizinci soruya bakalım. Kral kendini yargılamak, diğer insanları yargılamaktan çok daha zordur. Kendini gerektiği gibi yargılayabilirsen çok adilsin demektir. Cümlesiyle ne anlatmak istemiştir? Çünkü insan kendini yargılarken tarafsız olamazlar insanlar. Yargılayabilen varsa o kişi gerçekten çok adildir deriz. Dokuzuncu soruyla bakalım. Tilkinin Küçük Prens'e verdiği sır nedir? Tilki bu sırrıyla ne anlatmak istemiştir? Evet, dokuzuncu sorumuzun cevabı da burada arkadaşlar. Şöyle bütün sorularımızın cevapları ekranda olacak şekilde ayarladık. İnsanlar en iyi gözleriyle değil yüreğiyle görür. Gözlerin göremediği şeyleri kalbimizle hissedebiliriz. Evet, metinle ilgili soruları arkadaşlar cevapladık. Dördüncü etkinliğimizdeyiz. Aşağıdaki cümleleri tamamlayınız demiş. Metni okurken en çok Küçük Prens'in resmi çözmesi, bundan etkilendim. Bence metindeki en anlamlı bölüm Kral'la Küçük Prens'in arasında geçen kendini yargılamanın anlatıldığı bölümdü. Bana göre adil olmak tarafsız olmaktır. Adil insanlar tarafsız ve eşit davranır. Haksızlığa uğradığım zaman kendimi kötü hisseder ve bana haksızlık yapan kişi ya da kişilere uzak davranırım. Birine haksızlık ettiğimi anladığımda ondan özür diler, yaptığımı telafi etmeye çalışırım. yedi. Bulunduğum bir ortamda başkasına haksızlık yapıldığını görürsem onun hakkını savunurum şeklinde sorularım, boşluklarımızı, cümlelerimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Beşinci etkinlikle devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde adı belirtilen sıfatları bulup birer cümlede e, kullanınız demiş arkadaşlar. Çınar bu soruyu senden önce çözdü.
Evet, bu soru arkadaşlar sıfattır. Şu kalem senin değil mi? Şu kalem işaret ediyor değil mi? Çocukluğum o mahallede geçmiş, geçmişti. O mahalle. Birkaç arkadaşımız bizimle gelmekten vazgeçti. Birkaç arkadaşımız. Şairin bazı şiirleri vatan sevgisini anlatıyor. Bazı şiirler. Sınıfımızın tüm öğrencileri ödevlerini yapmış. Tüm öğrenciler. Evet, kendi cümlelerimize bakalım. Bu soruyu çözdüğünde konuyu anlamış olacaksın. Evet, bu soru. Şu kalemi bana verebilir misin? Ailem o mahallede kalmak istemiyor artık. Birkaç arkadaşımızla sinemaya gideceğiz. Bazı şiirleri okurken çok duygulanıyor. Tüm öğrenciler okul gezisine katılacakmış şeklinde e, yukarıda verilen sıfatlar arkadaşlar yeni cümlelerde kullandık. Altıncı etkinliğimiz aşağıda cümlede yer alan sıfatları bulup altlarını çiziniz demiş. Aradığın bilgileri bu kitapta bulabilirsin. Bu kitap. Biz o yıllarda Çeşme'de yaşıyorduk. O yıllar. Sana az önce şu dosyayı bıraktılar. Şu dosya. İşten çıkınca ilerideki kafede buluşalım. İlerideki kafe. Sıfatları kullandığınız cümleler yazınız demiş. Buradaki sıfatları yeni kullandığımız cümleler oluşturuyoruz. İlk işim bu kitabı alıp okumak olacak. O yıllarda bizim futbol takımı kurulmamıştı. Şu dosyayı müdüre teslim edebilir misin? Seninle ilerideki kafede birer kahve içelim. Evet, sıfatları cümlelerde kullanmış olduk arkadaşlar. Devam edelim. yedinci etkinlikle aşağıdaki görselleri inceleyerek vermek istedikleri ortak iletiyle ilgili bir metin yazınız. Ortak mesaj arkadaşlar. Evet, burada bir ekmek veriyor çocuğa. Burada da ne yapıyor arkadaşlar? Arkadaşının tabağına veya kardeşinin tabağına e, salata koyuyor. Yardımlaşma bir toplumun temel taşıdır ve insanlar arasındaki bağları güçlendirir. Yardımlaşma bireylerin bir sorun veya zorlukla karşılaştıklarında destek almalarını içerir. Bir kişiye yardım ederek hem onun hayatına dokunabilir hem de kendi yaşamımızda olumlu bir etki yaratabiliriz. Birlikte çalışarak daha büyük hedeflere ulaşabilir ve başarıları paylaşabiliriz. Paylaşmak da önemli bir bileşendir. Malzemeleri, kaynakları veya bilgiyi başkalarıyla paylaşarak topluma katkıda bulunuruz. Paylaşma ile kısıtlı kaynakları en iyi şekilde kullanırız ve herkesin fayda sağlamasını sağlarız. Ayrıca paylaşmanın sevgi, şefkat ve dayanışma gibi değerleri desteklediğini, desteklediği unutulmamalıdır diyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz ve bitirdik arkadaşlar. Şöyle başa gelelim. altıncı sınıf Türkçe dersi, ders kitabı Küçük Prens metninin etkinliklerini bu video ile arkadaşlar tamamlamış olduk. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.